Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Şimdi arkadaşlar piyasada güzel yeşillikler görüyoruz. Gayet güzel beklediğimiz, istediğimiz hareketler tam olarak bunlar. Yani aslında Bitcoin'de sadece bir direnç kırılımı geldi 115.800. Bunu da Twitter'dan, Telegram'dan anında sizlerle paylaştım zaten arkadaşlar. Hani direnç kırıldı haberiniz olsun tarzında. Şimdi 115.800 bizim destek alanımız arkadaşlar. 115.800 üzerinde kaldığımız sürece hedefimiz burada 120.000 ama asıl mesele altcoin'ler. Birazdan onlara geleceğiz. Yani Bitcoin'de kısaca 115.800 üzerinde kaldığımız sürece hedefimiz 120.000 dolar. 115.800'ün altına kapatmalar gelirse 110, 111, 112 oralar destek bandı arkadaşlar. Daha önce bahsettiğim gapıda doldurduğumuzu bir önceki videoda söyledim arkadaşlar. Şimdi altcoin'lere gelmeden önce de piyasada bir faiz indirimi beklentisi var arkadaşlar. %90'lara çıktı. Eylül ayında faiz indirimi bekliyor piyasa. Bunun için en önemli verilerden bir tanesi önümüzdeki hafta çarşamba arkadaşlar 12 Temmuz tarihinde geliyor, hatta 12 Temmuz pardon salı günü arkadaşlar. Salı günü geliyor. Beklenti enflasyon verisi 2.8. Bakın 2.8'in altında gelecek bir veri bizi şahlandırır. Yani yeter ki Powell çıkıp olumsuz saçma sapan bir şeyler demesin. Tamam mı? Eylül ayındaki faiz indirimini neredeyse kesinleştirir arkadaşlar. Şimdi olay bundan ibaret. Ama gelelim asıl şov yapan şovmenimiz, Sidikli Fadime'miz, dalga geçtiğimiz günden beri aralıksız yükselen Sidikli Fadime'miz Ethereum arkadaşlar. Ethereum tarihi düşen trendi kırdı arkadaşlar. Tarihi düşen trendi kırdı. Artık Ethereum şöyle arkadaşlar 3900 doların altında gün kapatmadığı sürece Ethereum'daki hedefimiz eski zirve alanımız olan arkadaşlar şöyle söyleyelim 4800 4900 civarı arkadaşlar. Direkt 4800 diyebiliriz arkadaşlar. 4800 Ethereum'daki hedef alanımız, haberiniz olsun. Ethereum'daki yeni hedefimiz artık 3900'ün altında gün kapatmadığımız sürece hedefimiz 4800 arkadaşlar. Ethereum için bunu takip ediyoruz. Ethereum peşinden bazı altcoin'leri sürüklüyor ama altcoin'lerin genelini sürüklemiyor. Burada sürüklediklerinin başında arkadaşlar Ethereum staking platformları geliyor. Çünkü Ethereum ETF staking haberleri kol geziyor. Böyle bir haber düştüğünde mesela LDO arkadaşlar şöyle baktığımızda 1 dolarda desteği var. Bunun yani şöyle 1.46'ya kadar gitmesi, 1.5'a kadar gitmesi imkansız değil. Onun dışında Eigen var mesela. Bunlar hep Ethereum odaklı coinler ve şu an piyasada bunlar gidiyor arkadaşlar. Çünkü piyasada şu an Ethereum öncülüğünde bir hareket başladı. Mesela burada da 1.65, daha sonra arkadaşlar şöyle 2 dolar 2 sentler falan konuşulabilir. Bunlar direnç alanlarımız. Destek alanlarını da veriyorum. Hani Ethereum olası bir 3900'e geri çekilme yaşarsa mesela buradaki destek alanında 1.2. Mesela onun dışında ENA var arkadaşlar. ENA da gene burada mesela altcoin'ler adına Güzel giden Trump ailesinin elinde tuttuğu coinlerden bir tanesi. Tarihi bir W çizer mi? İnşallah çizer. Burada da mesela destek alanımız arkadaşlar 0.65 seviyesi. Yani buranın üzerinde kaldığımız sürece 0.85 ve 1 dolarlar burada da ihtimal dahilinde gözüküyor. Onun dışında arkadaşlar gene hani Ethereum fee bence çok geride kaldı. Şöyle baktığımızda Ethereum fee de şöyle 1.250'yi kırabilirse ilk etapta 1.5 daha sonra 2 dolara doğru tekrar buradan bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Bunlar Ethereum odaklı, Ethereum gittiği için gidebilecek coinler. Gene bir mesela diğeri de burada ARB, Arbitrum ağı olabilir arkadaşlar. Buradaki 0.50'nin kırılımı Arbitrum'da ciddi bir anlamda meşaleyi yaktırır. Ve arkadaşlar şöyle baktığımızda 0.80'lere doğru bir Arbitrum hareketini bize gösterebilir. Şimdi dediğim gibi artık Ethereum tarihi düşen trendi kırdı. 3900'ün altında kapatma yapmasın bize yetiyor. Otur dominansa bakıyorum. Mesela otur dominansta hala ciddi bir yükseliş yok. Çünkü şu an Ethereum öncülüğünde bir rally yükseliş yaşıyoruz. Rally yaşıyoruz arkadaşlar. Mesela Ethereum dominansa baktığınızda bak Ethereum dominans 7.42. Burayı ilk konuştuğumuzda hatırlayanlar vardır muhakkak. Tarihi destek alanı falan cart curt diyorduk. Ve buradan çok güzel bir tepki. Yani şu an para Ethereum dominansa, Ethereum akıyor. Bitcoin dominans 60'a geldi. Yani şu an yani haftalık kapanış da tabii ki önemli de. 60'ın altında yapacağı günlük haftalık kapanışlar Bitcoin dominansta bizim için çok iyi olabilir arkadaşlar. Mesela Ethereum BTC paritesi şöyle baktığımızda dipten 2x yaptı ve tarihi düşen trendini bu da zorlamak üzere 0.40 seviyesi. Yani arkadaşlar şöyle söyleyelim. Evet, Bitcoin'de destek bandımız 115.800, Ethereum'da 3900. Tamam mı? Buraların denenmesi gayet normal senaryolar. Buraların üzerinde kaldığımız sürece yani çok net lafı evelemeye gevelemeye gerek yok arkadaşlar. Piyasada genel anlamda yükseliş devam edecektir. Piyasada genel anlamda yükseliş devam edecektir. USDT dominans tarihi yükselen trendi vardı. Kırdı, retestini yaptı ve aşağı doğru salıyor. Çok güzel. Burada da mesela şöyle 4.40'ın üzerine falan atmadığı sürece burada da çok ciddi bir sıkıntı gözükmüyor. İşte vadelideki gap dolduruldu. Mesela Others market cap'ine bakıyorum. 300 milyar doların tekrar üzerine atmış. Burada bir 360-400 milyar denemesinin gelmesi gerekiyor bence. Total 3 küçük market cap'li altcoin'lere bir bakalım. Mesela burada da 940 milyar desteği milimetrik denendi. Hani şöyle kısa vadeli de düşen trendi kırdı. Burada en azından 1.13 trilyon, daha sonra arkadaşlar yani eski zirve alanı olan şöyle 1.15 trilyon doların üzerine bir atması gerekiyor Total 3 grafiği. Tabi piyasaya çok ciddi anlamda bir para giriyor mu? Girmiyor arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Piyasaya çok ciddi anlamda bir para girişi yok ama piyasadaki para Ethereum önceliğinde Ethereum alt tabanındaki coinlere dönüyor. Bu coinler dönüp dolaşıp arkadaşlar güzel bir şekilde yukarı zorlamaya devam ediyor. Destek seviyelerimiz bunlar. Hani destek direnç takibi yaparak ilerlemeye çalışmamız gerekiyor. Çok fazla böyle aşırı detaya da boğmak istemiyorum size ama yani şu an Eylül ayında bir faiz indirim beklentisi var arkadaşlar.
Salı günü gelecek ABD enflasyon verisi var. Saat kaçta geliyordu? 15.30 olması lazım. Evet, 15.30'da. Beklenti 2.8 arkadaşlar. Yani 2.8'in altında gelecek her şey bizim işimize şu an için yarıyor. Aslında iyi bir şey mi? Değil arkadaşlar. Neden? Çünkü bakıyorsun zaten Şubat ayında 2.8'de, 2.4'e, 2.3'e, 2.4'e düştü. Sonra 2.7'ye falan yükseldi. Ama işte beklentiler burada önemli. Beklenti şu an için 2.8, 2.8'in altında gelecek enflasyon verisi ya da beklenti dahilinde gelmesi, 2.8 bile gelmesi bizim için olumlu yansır arkadaşlar. Normalde baktığında 5-6 aydır yükselen bir enflasyon var. Bu da ABD FED faiz kararını ciddi anlamda arkadaşlar en son %90'lardaydı. Bakalım kaç seviyesinde bir bakalım. Şu an %86'larda gözüküyor. %86 oranında Eylül ayında FED faiz indirimi bekliyor arkadaşlar. Eylül'ün 17'sinde. Yani hani burada şey oluyor genelde, onu da söyleyelim arkadaşlar. Ne oluyor? Genelde işte faiz indirimi gerçekleştiğinde çok sert bir hareket gelmiyor ama bu beklenti satın alınıyor piyasada arkadaşlar. Mesela Bitcoin dominans'ta da çok güzel, şöyle günlükte 4 saatlikte falan baktığımızda, günlükte baktığımızda çok güzel bir ayı bayrağı var arkadaşlar. Ayı bayrağı var. Hani bunların hepsi bizim işimize yarayan şeyler. Şu an için bizim ihtiyacımız olan bu da mesela alta doğru kırıldı. Yani buranın da yani Bitcoin dominansının en kötü artık bir 56-57 seviyelerine inmesi lazım. Burada sadece arkadaşlar bakın önemli olan bir diğer hususu da söyleyeyim. Bitcoin'in de yükselmesi lazım. Şu an evet Ethereum çok güzel işte geldi 4200 lira ama Bitcoin'in de Ethereum'a, altcoin'lere yeni bir alan açması lazım. 123 binin üzerine atıp 135-140'ları denemesi gerekiyor ki altcoin'ler ve Ethereum daha fazla gidebilsin arkadaşlar. Yani burada güzel olan husus bu. Onun dışında arkadaşlar şöyle gene şeye bir bakalım. Et BTC paritesinde şurada bahsettiğim düşen trend alanı 0.40'ın kırılımı ciddi anlamda altcoin'lere de kan ve can olacaktır. Şu an için dediğim gibi Ethereum odağındaki altcoin'ler yürümeye devam ediyor ve büyük ihtimalle dediğim gibi Ethereum 3900 üzerinde kaldığı sürece buradaki yürüyüş, bu hareket devam edecektir. Durum onu gösteriyor. Durum onu gösteriyor arkadaşlar. Yani 3900 üzerindeki Ethereum bizim için her türlü pozitif bir senaryodur. 4800 hedefleriz. Hani zaten daha önce konuşuyorduk işte en kritik alan 2860 ila 3000 dolardı. Oranın kırılımıyla direkt şuradaki düşen trend alanını bekliyorduk. Buradan red yiyip yememesi, takılması vesaire bunlar olabilirdi ki geldiği gibi takıldı, oyalandı falan derken şu an için yani çok negatif diyebileceğimiz bir senaryo yok arkadaşlar kripto para piyasasında. Sadece destek direnç takibi yapalım. Twitter'dan, Telegram'dan ben de sizlere zaten kırılımlar geldiğinde anlık olarak bildirimlerde bulunuyorum. 115.800 burada destek alanımız, Ethereum'da 3900 dolar destek alanımız. Farklı bir kırılım geldiğinde sizlere yine duyuracağım. Birçok altcoin'de hala işte daha maliyete gelemedik yani.
Bu arada aynı zamanda arkadaşlar Bitcoin Volatility Endeksi de 24 saatlikte bir günlükte çok kritik bir seviyeye düştü. Yani Bitcoin buradan sert bir şekilde yukarı giderse çok iyi olur arkadaşlar. Çünkü volatilite son arkadaşlar baktığımızda ciddi anlamda azaldı. Genelde bu tür volatilite düşüşlerin olduğu dönemlerde çok sert bir şekilde yukarı gidiyor. Genelde bu volatilite düşüş alanı da 0.36 ile 1 arasında oluyor arkadaşlar. Şu an buranın altına geldik. Güzel, yani bir seviyesinde falan takılıyoruz. Bu gayet güzel. Buralardan sert bir şekilde yani bir hareket gelmesi lazım Bitcoin'de. İnşallah bu hareket yukarı yönlü olur ve Ethereum'da buna arkadaşlar, altcoin'lerde buna eşlik edebilir. Yani farklı bir kırılım geldiğinde size duyuru yaparım. Yani şu anlık yani Ethereum'da ara direnç alanı vermek mümkün mü? Mümkün ama çok da gerek yok yani. Hani ilk etapta belki 4400'ler bir ara direnç görevi görebilir arkadaşlar. Bir önceki ATH seviyesi, bir öncekinin de önceki. Onun dışında dediğim gibi çok böyle size aman negatif öldük bittik diyeceğimiz bir senaryo şu an için yok arkadaşlar. Bitcoin'de mesela EMA Ribbon'un üzerine falan attı. Ethereum EMA Ribbon'un üzerinde falan. Yani o tür dominansa bakıyorum. EMA Ribbon'da Golden Cross kesişimi geldi. Devam ediyor. İşte Total 3'e bakıyorum. Ondan sonra arkadaşlar EMA Ribbon'daki Golden Cross kesişimi devam ediyor. Alt bandı denedi. Sert yukarı attı. Güzel. Beklediğimiz senaryolar. Bunlar arkadaşlar yani inşallah Ekim Kasım'a kalmadan artık bu iş biter ve şu piyasadan şöyle bir <laughs> kazanıp gitmiş oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Video like atıp yorum atmayı, bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.